Şimdi hemen Damodaran'a atıfta bulunarak hayat dışı ortalama fiyat kazanç oranı 18.65 Avrupa'nınki. Yani bizimkinin 5.74 olduğunda ciddi bir potansiyel barındırıyor ama tabii şimdi ben hepsini rahmetle anmak istiyorum. 6 Şubat depremimizde yaklaşık 11 il bundan etkilendi. Gerçekten çok acı bir durumdu ülkemiz açısından. Orada da sigortacılık sektörümüz de tabii ki bundan çok ciddi anlamda etkilendi. Hem hayat kapsamında hem hayat dışı sektörde, yani hayat dışı grubunda, iki grupta bundan çok ciddi anlamda etkilendi ve artık yavaş yavaş başlıkta da söylediğimiz gibi artık toparlanıp gerçek değerini sigortacılık aramaya başladı. Ki zaten biz 18 Ağustos'ta bittikten sonra model portföyümüzdeki olan şirketlerle o sektördeki diğer şirketlerin brief raporlarını vereceğiz. Yani karşılaştırıldığı raporları vereceğiz. Gerekli görüldüğü yerde de hep beraber model portföyde bazı değişiklikler olabilir. Onları da yine yatırımcılarımızın takip etmesinde fayda var. Yine fiyat kazanç oranı, beklenen FK oranı ise 12.51. Yani beklenen 18.65 oluşmuş itibariyle var ama Damodaran'ın bir de biliyorsun forward PSI, yani beklenen fiyat kazanç oranı var. Orada da 12.51 alındığında bir potansiyel barındırıyor. Tüm bu piyasa değeri ve fiyat kazanç oranlarını birlikte aldığımızda da yaklaşık Türk Sigorta için biz 12 liralık hala hedef fiyatımızı koruyoruz.